Merhaba arkadaşlar. Yeniden bir alışveriş videosuyla geldim size. Çok fazla bir şey almadım. Her zamanki gibi buna biz mini bir market ya da işte Daiso alışveriş diyebiliriz. Aslında daha çok Daiso alışverişi. No Brand'e gittim. Kore'nin Bim'ine, A101'ine ve Kore'nin 1 milyoncusuna, 1 liracısına gittim Daiso'ya. No Brand'den çok bir şey almadım. Sadece 3 parça ürünüm var. Onları hemen size göstermek istiyorum. Öncelikle her No Brand'e gittiğimde aldığım ve sizlere de gösterdiğim Kore'de bulup bulabileceğiniz Türk damak tadına en uygun yoğurt olan No Brand'in kendi üretimi olan, şurada bakın yazıyor No Brand diye. No Brand'in kendi üretimi olan şekersiz yoğurt aldım. Bu yoğurdumuz 450 gram 1980 wondu. Daha sonra yine No Brand markasının böyle Zero kolasını aldım. Bu arada arada böyle karşıya bakıyorum çünkü aynadan kendimi kontrol ediyorum düzgün çıkıyor mu diye. Bu da 1000 wondu. Yani Zero, Coca-Cola Zero'nun çakması gibi ya da BİM'deki Le Cola'nın Zero'su gibi düşünebilirsiniz ama tadı gayet güzel, önerebilirim. Yine No Brand markasının şu şekilde kocaman patlamış mısırını aldım. Bu da gerçekten tadı çok güzel. Kore'de zibilyon çeşit patlamış mısır çeşidi var. Artık Türkiye'de de vardır eminim. İşte karamelli, ballı, peynirli, soğanlı, sarımsaklı, soya soslu bilmem neli. Ama ben onları pek sevmiyorum. Bu normal tereyağlı ve tuzlu. Gerçekten yine bizim Türk damak tadına uygun bir patlamış mısır ve boyutu da bayağı büyük. Bu da böyle 980 wondu. Evet, gerçekten de No Brand'den çok az şey aldım. Bu üçünü aldım. Başka hiçbir şey almadım. Şimdi Daiso'dan aldıklarımı gösteriyorum. Arkadaşlar Daiso'dan öncelikli olarak şöyle bir tane makyaj fırçası aldım. Korece bilenlerin okuyacağını düşündüğüm blending brush yazıyor. Yani karıştırma fırçası aldım. Bu sadece şuradan görebileceğiniz üzere 1000 wondu. Ama bu fırçanın bende şöyle büyüğü var bakın. Bunu şey için kullanıyorum. Göz altlarına pudra sabitlemek için ve çok memnun kaldım. Daha sonra yine Daiso'dan böyle 1000 won'a 2000 won'a böyle aldığım çeşitli fırçalarım var. Ve gerçekten hepsinden çok memnun kaldığım için. Bu arada şu anda videoyu makyaj masamın üstüne çekiyorum. O yüzden böyle direkt gösterebiliyorum size bunları. Yine Daiso'nun böyle gayet uygun fiyatlı bir fırçasını aldım. Tabii bu Türk parasına vurunca 12-13 lira yapıyor. Yani ama bizim için, yani Kore'de yaşayan insanlar için, Koreli olsun ya da herhangi bir yabancı da olsa parasını buradan kazanan herkes için 1 lira gibi birim olarak bakarsanız. Dediğim gibi böyle karıştırma fırçası aldım. Allah. Karıştırma fırçası, bu da 1000 wondu. Evet arkadaşlar, daha sonra 2 adet manikürde kullanılan ürün aldım. Belki takip ediyorsanız beni yine biliyorsunuzdur. Şu şekilde ben tırnaklarımı evde kendim yapıyorum. Kalıcı ojeyi vesaire. Sadece böyle üstünde desenleri varsa bunlar sticker, yani yapıştırım, ama kalan şu renklileri kendim yapıyorum. O yüzden de Kalıcı oje için kalıcı ojenizi sürdünüz. İşte lambasını da kuruttunuz makinenizde, cihazınızda. Daha sonra üstüne top coat sürmeniz gerekiyor ya. O top coat'un bir normalini aldım, böyle parlak cila şeklinde olanını. Bir de mat olanını aldım. Böyle bunlar da 2000 won, 2000 won'du. Yani ikişer bin won'du. Şurada bir yerde de zaten yazıyordur. Çünkü Daiso, evet bakın burada yazıyor 2000 won. Bu da 2000 won. Daiso'dan aldığınız her şeyin fiyatı üstünde yazar. Bir mat, bir de dediğim gibi parlak bunları aldım. Daha sonra şundan aldım. <laughs> Bunun gerçekten işe yarayıp yaramayacağını çok merak ediyorum. Denerim. Denedikten sonra ya videonun altına yorumlara yazarım. Ya da videoyu yayınlayana kadar denemiş olursam saçlarımın fotoğrafını koyarım ya da yorumumu yazarım en azından size iyi ya da kötü diye. Böyle ısısız saçlarınıza şekil verebileceğiniz bir nevi yeni nesil saç bigudisi diyebiliriz sanırım bunlara. Bunlardan aldım. Bunları AliExpress'te falan hep görüyordum ama denemek istemiyordum. Hani ta Çin'den Kore'ye getirtmekle. Ama Daiso'da şurada bakın fiyatı yine yazıyor. Sadece 2000 won'a görünce denemek istedim. Şöyle göstereyim size de nasıl yapıldığını anlamanız için. Birinci adım, ikinci adım. Zaten sadece iki adımdan oluşuyor. Üçüncü adım bekletmek. Dördüncü adımda çıkardığınızda sözde saçlarınıza böyle doğal dalgalar vereceğini iddia ediyor. Saçınızı şu kancaya doluyorsunuz. Sonra üstüne bunu geçiriyorsunuz. Sonra da pışt diye çekiyorsunuz. Ben öyle anladım. O şekilde bekliyorsunuz ve saçınızı sözde doğal dalgalar veriyor. Şu resimdeki gibi. Bakalım olacak mı? Bu da böyle bir üründü. Aa, No Brand'den bir şey daha almışım. Unutmuşum. Bu diğer ürünlerin altında kalmış. No Brand'den bir de bunu aldım. Ton balığı ama acılı ton balığı. Bildiğiniz böyle salçalı, soslu, kendinden acısı olan bir ton balığı. Normalde böyle pilavın üstüne koymak için ya da böyle kanepe gibi işte ekmeğin üstüne sürmek için falan ama ben bunu marulun üstüne böyle atıp karıştırıp böyle yemeyi seviyorum yani. O yüzden aldım. Bu da sadece 9 yok. Eskiden 980 won'du. No Brand'de zam gelmiş. Şimdi 1180 won. Bu sefer gerçekten No Brand'den aldığım her şeyi gösterdim. Daha sonra arkadaşlar Daiso'da abur cubur da satılıyor ve fiyatları uyguna satılıyor. Bunu daha önce size bir videomda daha söylemiştim. Diyelim ki bir Kore marketinden ya da bir Kore bakkalından 1500 won'a alabileceğiniz herhangi bir abur cuburu, cipsi, çikolatayı Daiso'ya gidip 1000 won'a alabilirsiniz. Aynı marka olduğu halde. Şöyle Daiso'dan bir tane pizza tadında cips aldım. Bunu kendim almadım. Bu sanırım yeni çıkmış. İlk kez gördüm. Ben de tadını merak ediyorum ama bu paketin hepsini yemek istemiyorum. Aldım. Jinsu pizza tadında olan krakerleri vesaire sevdiği için o Jinsu'yu aldım yani. O yerken ben de bir iki tane kıyısından tadına bakacağım. 1000 won'du. Eminim bu markette 1500 won falandır. Bakın şurada yine fiyatı yazıyor.
Biz yarın Cinsu'yla kayınvalidemin evine gideceğiz. Ben de ona vermek için daha önce marketten böyle alkollü, alkolsüz içecekler, birkaç cips, atıştırmalık, kuru yemişler falan böyle bir alışveriş yaptım. Onları da böyle güzel bir şekilde, şık bir şekilde ona hediye paketi gibi götürmek istediğim için, daha doğrusu bir yılbaşı sepeti gibi yapmak istediğim için bugün Daiso'dan böyle bir tane sepet aldım. 3000 won'a. Şöyle. Derinliği 9 santim, eni de 28 santimmiş. Bakın şurada o da yazıyor zaten. Bunu aldım. Böyle bildiğiniz hasırdan sepet. İşte bunun içine alkollü, alkolsüz içecekler, kuru yemişler falan filan koyacağım arkadaşlar. Daha sonra da şöyle bir tane ambalaj aldım. Şöyle bir tane ambalaj aldım. Şöyle bir tane ambalaj aldım. Bunu da ortasına koyup üstünden böyle katlayıp kapatacağım. Kurdale bir şey yapıp bağlayacağım tepesinden. Zaten siz bunu yaptıktan sonra unutmazsam eğer resmini sağa sola bir yerlere eklerim, görürsünüz. İşte sepeti zaten gösterdim. 3000 wondu. Bu kaplama kağıdı da 70'e 150 santim 1000 wondu. Bunları aldım. Daha sonra da o sepeti içine koyup götürmek için şöyle bir tane tatlış bir şey aldım. Bez de değil, karton da değil. Böyle plastikten alışveriş poşeti aldım. Çok tatlı böyle Winnie the Pooh'lu, bakın. Bir tarafında böyle Winnie the Pooh var. Diğer tarafında da küçük şekilde böyle Winnie the Pooh var. Bayağı da geniş. Şöyle. Bu da sadece 1000 wondu. Evet arkadaşlar, benim Daiso ve No Brand'den aldıklarım bu kadardı. Ve yine güncel Türk lirası ile 1000 won kaç lira yapıyor yazarım. Siz de aldığım ürünleri ona göre Türk lirası ne kadar yapıyor hesaplarsınız. Ben en son baktığımda internette 1000 won 12 liraydı. Öyle bakarsanız mesela buradaki 2000 wonluk bir şey 24 lira oluyor. 3000 wonluk bir şey 36 lira oluyor o şekilde. Ama belki aşağı düşmüş olabilir Türk lirası. Belki yükselmiş olabilir. Umarım yükselmiştir. Ona göre siz hesaplarsınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince sizi sıkmamak için bir alışveriş videosu, bir vlog şeklinde gitmeye çalışıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur ve umarım bunda geçen bir alışveriş videomu da öyle yaptım. Bunu da böyle yapıyorum. Hani size yüzümü ve ürünleri böyle göstererek anlatıyorum. Umarım bundan sıkılmamışsınızdır. Ama derseniz ki yok Maviş yine eskisi gibi kendi yüzünü göstermiyor. Sadece ellerini ve ürünleri görmek istiyoruz. O sisteme de dönebilirim. Yani siz bana işte yorum yapın. Böyle mi istiyorsunuz? Eski tarzda mı istiyorsunuz? Ben ona göre çekebilirim. Hiç fark etmez. İki türlü de bana uyuyor. Böyle. Videomu umarım beğenerek izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.